Herkese merhaba, ben Yusuf Ziya. Şu anda iddiasız bir kanalın iddiasız bir videosu diyebiliriz. Zaten arşiv amaçlı kullandığım bir kanal. Videoyu beğenmeseniz de olur, kanalıma abone olmasanız da olur. Yanımda Falcon Sports Nitro 50'lik motor var. Motorla alakalı YouTube'da çok fazla video olmamasından dolayı böyle bir video çekmek gereksinimi duydum. Haziran ayında almış olduğum bir motor fakat elime Eylül ayında ulaştı. Çünkü hikaye biraz uzun, hikayeye girmek istemiyorum. Bugün Falcon'un önce dış tasarımını, daha sonra da 900 kilometrelik bir bilgi birikimimi sizlerle aktarmak istiyorum. Motor dıştan göründüğü gibi gayet sert bir görünüşe sahip. Biraz daha böyle tabiri caizse erkeksi bir duruşu var. Aslında Haziran ayında nakit olarak ödediğim para Mondial ZNU nostalji olan motoru almıştım. Yani onun parasını ödemiştim. Fakat daha sonra Eylül ayına kadar motor hala gelmemişti. Belki şu anda da halen daha bayilere gelmemiştir. Onun için motorun akıbetiyle alakalı bayiye gittiğimde nedir, ne değildir, ne zaman gelecek gibi muhabbetler olurken Falcon'u gördüm. Şöyle bir baktım, aynı şu an videoda baktığım gibi şöyle bir baktım, beni etkiledi. 50'lik motor fakat 80'lik, yani ruhsatlı 50'lik ama realde 80'lik bir motor. Ondan dolayı güçlü olması da beni biraz daha Falcon'a geçişte etkiledi. Doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım bilmiyorum ticari amaçtan, ama kullanım rahatlığı olarak ve genelde iki kişi kullanıyorum. İki kişi olmamdan dolayı doğru bir karar verdiğimi düşünüyorum. Ön yüzden başlayalım. Bu arada kaskım da LS2. Şöyle kenara koymak istiyorum. Motorda ilk etapta bindiğiniz zaman motorun kullanım alanları, yani yaşam alanları gayet güzel düşünülmüş. Şu görmüş olduğunuz iki tane çok geniş bir torpidosu var. Ben buraya çok büyük olarak, yani şu boyutlarda kullandığım cüzdanımı çok rahatlıkla koyabiliyorum. Telefonlarımı, cüzdanlarımı veya içecek falan aldığım zaman buraya çok rahatlıkla koyabiliyorum. Bu alan gayet geniş. İster ayaklarımı bazen böyle tutuyorum, bazen de bu tarafa doğru atıyorum. Tek veya iki kişi sürüşlere göre değişebiliyor. Motorda beğenmediğim yönlerden de bahsetmek istiyorum. Şu ön kısmı hiç beğenmedim. Gayet basit bir plastik, basit bir dizayn. Şu tuşların kalitesi, yani işlevleri var fakat maalesef tuş kalitesi çok zayıf. Şunlar olduğu gibi. Anahtar da zaten bu motorun kendi anahtarı, bu arkanın port bagaj anahtarı. Bunlar deponun ve bu da yeni aldığım kilit anahtarı. Motoru çalıştırmak istiyorum müsaadenizle. Bu arada kilitleme özelliği de var. Sola doğru kilitlediğim zaman kilitleniyor. Açıyorum.
Bir sefer sağa çevirdiğimiz zaman elektrik şu anda aktif halde. Frene bastığımızda çalıştırma butonuna bastığımız zaman zaten gazı alıyor. Şu anda motor çalışır vaziyette. En çok sevdiğim özelliklerinden biri, ön tarafa bakarsak gündüz ledleri var. Bugün sıfır bir otomobil alıcıları bile arabalarını aradığı ilk özellik gündüz ledleri var mı yok mu? Bu motorda ise gündüz ledleri var. Siz yaksanız da yakmasanız da, yani isteseniz de istemeseniz de kısa farları her zaman yanıyor. Bir de uzunlarımız var. Uzunlarımızı şöyle size göstermek istiyorum. Komple led uzunları şöyle söylemek istiyorum. Gece sürüşlerinde öndeki araca uzunlarınızı yaktığınız zaman öndeki aracı çok rahat bir şekilde rahatsız edebilirsiniz. Yani buradan kötü bir mana çıkarmayın. Uzunları son derece etkili. Beyaz bir ışık, gündüz ledleri. Sinyalleri maalesef led değil, halojen, sol ve sağ olmak üzere. Yani ön ve arkalar olmak üzere onlar da halojen olarak kullanılmış. Kornası klasik zaten. Motor çalışırken ayağını indirdiğinizde, yani ister anahtardan istop edin, ister ayağı aşağı indirdiğinizde motor istop ediyor ve ayak aşağıdayken de motoru çalıştırmak istediğinizde motor çalışmıyor. Bilginiz olsun. Alt tarafı göstermek istiyorum. O da şöyle, anahtarı direksiyonu kilitlemek için bastırıp sola çeviriyorduk. Burada hiç bastırmadan direkt tak diye attığımız zaman port bagajı var. Port bagajı da gayet geniş. Ben buraya işte eşofmanlarımı, peçelerimi ve yeni aldığım kilidi koydum. Kask sığıyor mu? Kask maalesef benim kaskım sığmıyor. Yani LS2'ler sığmıyor. Onun haricinde montlarınızı falan çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Benzin deposu burada. 5 litrelik bir benzin deposu var. Göstergede zaten bu zamana kadar beni yanıltmadı. Göstergesi şu ana kadar doğru çalışıyor. Alt kısım böyle. Port bagaj var. Port bagajı isterseniz kullanabilir, isterseniz çıkartabilirsiniz. Ben kullanıyorum. Kurye misin diye çok salakça espriler yapılıyor. Umurumda değil. Burayı da ihtiyaç halinde bazen markete gidiyoruz. Market esnasında da burayı kullanabiliyoruz. Ben şu anda bana hediye edilen çok rezil bir kaskı bulunduruyorum. Bazen ikinci kişinin kaskı olmuyor, mecburen ceza yememek için. Ön tarafta da bir askılık var. Alışveriş demişken buraya da askılığını çok rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Motoru bu zamana kadar, motor biraz kirli, kusura bakmayın. Temiz görselleri zaten internette var. Bu zamana kadar motoru iki defa yıkadım. İkisini de tanzikli su ve köpükle yıkadım. Çizilmesin diye fırça kullanmadım. Yumuşak bir süngerle yıkadım. Tecrübeye gelecek olursak 50'lik motor ama 80'lik bir hıza ulaşıyor. 80, hatta bazen 85'e de çıkıyor. Onu neye göre yapıyor bilmiyorum. O konuda tecrübesizim. Bazen dip gaz 70-75, bazense 80-85'i de görebiliyor. Şehir içinde kullanışlı bir motor. Samsun için ideal bir motor diyebilirim. Gerçi Samsun'da artık kış geldi. Dün de yağmur altında biraz kullanmak mecburiyetinde kaldım.
Kayıyor. Yani arka freni yavaş da sıksanız kayıyor. Onun çaresi yok. Lastiklerle alakalı bir durumdur muhtemelen. Zaten kışında kullanmayı düşünmüyorum. 912 kilometredeyim. 500 kilometrede ilk bakımını yaptırdım. Yağını değiştirdiler. Fren balatalarını kontrol ettiler. Şimdi de 1500 olunca gel dediler. Bir 600 kilometrelik bir mesafem daha var. Ondan sonra bir bakıma daha gideceğim. Yaz geldiğinde belki satarım, belki satmam ama şu anda satmayacağım yönde ilerliyor. Kalkışları çok seri. Kırmızı ışıklarda eğer bir otomobile yarışmayacaksam, yani onlar standart, ben dip gaz yapacaksam kalkışta son derece süratli, hızlı alıp götürüyor yani. Hızlanması da gayet iyi. 80-85'te tek başına gidiyor. Çift kişiyken de, yani arkada biri varken ortalama 60-70 kilo biri ise eğer, ben de bu arada 65 kiloyum. Yine 65-70 bandına çok rahatlıkla çıkıyor çift kişi. İki kişi yokuş tırmanması da gayet iyi. 45, yani 40-45 kilometre hızla şu kadar eğimli bir yokuştan çok rahatlıkla çıkıyor. Özellikle ilk kalkışta dip gaz yaptığınız zaman motorun gücünü orada çok net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Motor gerçekten kuvvetli bir motor. Fabrikadan 80'lik çıktı diye bana söylendi aldığım yerde. Bu da garantiyi bozmuyormuş. Fabrikadan 80'lik çıktı ve 2 yıllık garantisi şu anda halen daha devam ediyor. Motorun dış taraftan eleştireceğim bir diğer kısmı ise keşke arkada oturanlar için de şuraya bir ayaklık yapılsaydı. Çünkü arkada oturanlar maalesef ayaklarını şuraya koymak durumunda kalıyorlar ve 5 veya 10 dakika sonraki sürüşten sonra ayaklar artık ağrımaya başlıyor ve öndeki kişiyi de ister istemez sıkıştırabiliyor. Ama burada şöyle bir ayaklı bir yer olsaydı en azından katlanabilir bir ayak olsaydı daha konforlu olurdu diyorum. Motorla alakalı bir de frenlerle alakalı bilgi vermek istiyorum. Ön frenler disk, arkalar ise kampana. Önler son 2 gündür yağmur yediğim için vik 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 ses vermeye başladı. Ona da baktırmam gerekiyor. Muhtemelen yağmurdan dolayı olmuştur diye düşünüyorum. Bu böyle bir tanıtım videosu çekmek istedim. Falcon'la alakalı çok fazla bir video yok. Eylül ayında aldığımda Samsun'da tek Falcon muhtemelen bendim ama şu anda hatta buraya gelirken bile 2 tane Falcon gördüm. Yayılan bir model, scooter modeli. Nostalji motordan buraya geçmemiz tabii biraz tuhaf oldu. O zaten bizim çocukluk hayalimizdi. Belki ilerleyen günlerde ya da ilerleyen zamanlarda tekrardan bir ZNU dönüşü olabilir. Falcon'la alakalı ilk etapta aktaracaklarım bu kadar. Ekranla alakalı çok kötü yorumlar yapmıştım. Şurada minik bir dijital gibi bir ekran var. Onu da göstermek istiyorum size. Şöyle motoru çalıştırayım. Şuradan sola sinyal verdiğiniz zaman veya sağ sinyal verdiğiniz zaman ledler yanıyor. Bir de uzunları yaktığınız zaman burada da uzun amblemi meydana çıkıyor. Buradan da elektrik düğmemiz var. Onu da söylemedim. Elektriği stop edebilirsiniz. Motorla alakalı kronik problemler de var. Onlardan da söylemek istiyorum. Kırmızı ışıkta durduğunuzda, dip gaz yaptığınızda gaz yemiyormuş gibi oluyor. 2 saniye öyle kalıyor. Daha sonra 3. saniyesinde gazı komple, yani gücü size orada hissettiriyor. Tek kronik problem bu. Bir diğer kronik problem başıma gelmedi ama başa gelmiş bir arkadaş vardı. Serviste karşılaşmıştım. Gaz takılı kalmış. Gazı ben burada bıraksam da diyor tel takılı kaldı diyor. Motoru hani çift fren yaptım, yere yatırdım, anca stop ettirebildim diyor. Onunla alakalı Bir başka kronik problem şu anda aklıma gelmedi. Eğer imkan olursa Samsun'da havalar tekrardan güzelleşirse bir de test sürüşü videosu çekmek isterim. Ekipmanlarımız zaten var. Olursa onlar da güzel olur. Videomuzu burada sonlandıralım. Umarım faydalı içerikler. Motorla alakalı bu çok faydalı bir video olmadı ama daha faydalı videoları ilerleyen zamanlarda havalar eğer güzel giderse çekmek için söz verebilirim. Arşiv kanalıdır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.